Albayrak. on bin altı yüz kırk dokuz Mustafa Cengiz. Emre Cengiz. Görüyor musun? on üç bin yüz yetmiş yedi Yusuf
E ne oluyor o zaman yedi.
Bravo Ertan.
Öz Yusuf Günay.
Ya pe pek de sonradan olmamışları.
Abi yedi bin yedi yüz kırk beş çıkartsan, yedi bin dört yüz kırk beş çıkartsana bana kimdir?
yedi bin dört yüz kırk altı Fatih Terim. Niye yetmedi mi?
kırk beşi çıkartsın. kırk beşi, kırk
Yetmedi mi yedi bin dört yüz kırk altı?
Olan
beşi getirsin.
Yetmedi mi ya? İki kat ya yedi bin dört yüz kırk altı diyorum.
Ya çıksın o zaman başkanlık yapsın Ertem
Ya Fatih
yedi bin dört yüz kırk
ya.
Hoca'nın Galatasaraylı mı
beş
Çıksın
abi bak.
olabilir.
başkanlık yapsın.
tartışıyoruz ya?
Olabilir abi, olabilir.
Yapsın başkanlık yapsın o zaman.
Olabilir.
Çatır çatır kazandı bugün.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Yapsın başkanlık yapsın o
Çatır çatır.
Bak enteresan bir şey söyleyeyim mi Emre?
zaman. Ya başka hem başkan hem hoca olsun abi.
Emre bir şey söyleyeyim mi?
Bravo.
Olur abi sana ne ya?
Seni bak
Olur,
Hem başkanlık
hatırlıyor musun? Be
onu da olur, o da olur.
Belki
Beyaz Şov'un bir tiplemesi vardı.
yapsın hem hoca olsun.
Başkan olmak istemiyor ki.
Diyordu ki onuncu kattan düşmek istiyorum ama ayaklarım kırılmasını istiyorum. Bu tam öyle bir şey.
tamam biliyorum.
Çok yemek yemek istiyorum ama kilo almamak
Ha, ha, ama almamı istiyorum.
Tamam.
istiyorum.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Ya bak Fatih Hoca da hem diyor ki Fatih hocalık yapayım hem başkanlık yapayım.
Bir şey söyleyebilir miyim? on sene sonra, on beş sene sonra Emre Belözoğlu için de aynısını söylemezsem insan değilim.
Bazen sahada libero oynasın mesela.
Fenerbahçe'ye başkan olabilecek bir adamdır.
Abi o zaman olsun.
Abiciğim bu tip futbolcular bak bayrak isimler vardır.
Olmasın demiyoruz, olsun. Bak uzatmasın, olsun.
Emre Belözoğlu Fenerbahçe için bayraktır.
Bunu hiç uzatmaya gerek yok. Çıkıp diyeceksin ki delikanlı gibi ekranda, kardeşim ben başkan olmak istiyorum.
Anladın mı? Niye delikanlı gibi? Adam delikanlı gibi olmayacağım diyor ya.
Abi sicil numarasından bahsediyorsan çıkacaksın, adaylığını koyacaksın.
O zaman da başkanlık yapmaya çalışmayacak.
Allah Allah.
O zaman da başkanlıkla ilgili yapmayacak.
Sicil numarasından bahsediyorsan adaylığını koyacaksın abi.
Ya hocalık yapmak istiyor. Ne başkanlığı kardeşim?
Ben daha eski Galatasaraylıyım demiyor mu Evren Hocam burada ya?
Kulübün başkanı var zaten. Ya hem Fatih Hoca ayrıca yöneticidir abicim. Kongre üyesi yönetici, yönetici gibidir yani.
Kongresi yönetici
Divan kurulu
Kongre üyesi yönetici
değildir.
üyesiyim diyor ya.
He,
değildir.
Kongresi yönetici değildir.
yöneticidir.
Değildir.
Sadece oy, başkanlık seçiminde oy kullanır.
Yöneticidir abi. Tamam yöneticidir yani. Göre, sorumlu manevi olarak yöneticidir ayrıyeten.
Abicim.
Ya şimdi size bir şey söyleyeyim mi?
Yıllardır orada. O Fatih Hoca'nın Galatasaray'la o tartışılmaz.
Yani o zaman yedi bin dört yüz kırk beş numaralı e, kongre üyesi
kırk altı.
He?
Fatih Terim'den daha çok konuşmaya hakkı var.
Daha mı hakkı var yani?
Böyle bir saçmalık olabilir ya.
Ya ne alakası var ya?
Ya ne
Onu söylüyorum bir
Ya
alakası var?
Ya
Fatih Hoca hakikaten nereden
Abi onun için yedi
ya ne alakası?
tutsan elinde
bin dört yüz
Konuşur abi. Çatır çatır
kalacak bir açıklama be.
kırk beşi çıkartsana.
konuşur Fatih Hoca.
Abi sa saçma sapan bir açıklama.
Batu, Emir yedi bin dört yüz kırk beşi çıkart abi bana.
Bir şey söyleyeceğim sana.
Hocanın para vermediğini nereden biliyorsunuz abi?
Bir dakika abi.
Ne?
yedi bin
Bir dakika.
Para vermediğini
dört yüz kırk beş çıkartın.
E
nereden biliyorsun?
Bir dakika. Bir saniye.
biliyorum işte, biliyorum ki konuşuyorum.
yedi bin dört yüz kırk
E biliyorum
Nereden biliyorsun?
beş kimdir abi?
Sen nereden biliyorsun ya?
işte yani. Ya biliyorum ki konuşuyorum.
Ben nereden bileceğim hocanın para verip vermediğini?
Ya e biliyorum. Ya senden iyi biliyorum.
Ya nereden biliyorsun?
Ya sen ya ben Allah Allah.
Sen nereden biliyorsun Galatasaray'ı ya?
Ya senin bak ben kalkıp burada kendi ilişkimi ağamı, ağamı mı anlatayım yoksa senin eski Galatasaray mı konuşacağız?
Hocanın para vermediğini sen nereden biliyorsun? Allah Allah. Ya sen de Galatasaray'ı nereden biliyorsun da?
Ya nereden bil, bilmediğimi sen nereden biliyorsun?
Fotoğraf verseniz arkadaşlar.
Böyle saçma bir...
E, ben biliyorum tabii.
Ya hayatımda duyduğum en saçma sorun şu.
Kardeşim ben
Batu bir fotoğraf attım
Ya ben
Fatih Hoca'yla konuşuyorum.
Batu.
burada ses, e, ben de futbolcularla konuşuyorum.
Sen nereden biliyorsun ya?
Allah Allah ya.
Nereden konuşuyorsun sen futbolcu?
E pahasında avukatlığını yapıyorum.
Hangi futbolcuyla konuşuyorsun sen?
Ne
Sakin bir dakika bir saniye.
Allah Allah.
konuşturuyorsun beni?
Siz bardaktan beter oldunuz.
O bahsettiğin yöneticilerin çoğuyla da konuşuyorum.
Daha yeni dur bismillah geldin her şeyi biliyorsun ya.
Ya sen nereden biliyorsun benim ne iş yapıp yapmadığımı?
Allah Allah.
Oo bir dakika.
Buraya yeni geldim.
Bir şey söyleyeyim. En son sen geldin oğlum.
Ha buraya yeni
Buraya yeni geldim.
En
geldin işte.
Aynı bak.
son ben geldim.
Te tek yaptığın savunma
Ama biliyor futbolun içinde olan
Sen Fatih Hoca'nın
ne biliyor musun?
birisi.
para vermediğini nereden
Tek
Futbolun içinde.
biliyorsun?
yaptığın savunma ne biliyor musun? Sen son geldin.
Ha.
Ben sen buraya dün geldin.
Ya bırak bu işleri ya. Bırak sen bırak o işleri.
Böyle bir dünya yok.
Bışar bırak o işleri geç.
Bizim ne yaptığımızı herkes biliyor.
Geç o işleri. Sen bir şey bildiğin falan yok.
Bizim ne yaptığımızı herkes biliyor. Mesele yirmi yıl önce Galatasaray'da oynamak değil.
Galatasaray'la ilgili Fatih Hoca'nın ne yaptığını bilemezsin kardeşim.
Mesele yirmi, şu anda da Galatasaray'ın içinde olabilmek.
Uydurma buradan.
Ne?
Yalan haber yapma.
Ya ne yalan haber yapıyorum?
Sen nereden bileceksin Fatih Hoca'nın para verip vermediğini?
Benim yaptığım haber yaptığım yapmak değil. Ya Fatih Hoca cebinden para mara vermiyor.
Ya sen nerede? Adam elli yıldır orada ya.
Bak U E F A zamanında falan verdi. Sen
Abicim yirmi yıl öncesinden bahsediyorsun ya.
Ya verdi sonuçta. Veriyor yani. Bu transferde vermediğini nereden biliyorsun?
Fatih Hoca'nın işi para vermek mi Bışar? Bak sen içimizde bu konuda
Abicim ben, ben
Söylenmez
yönetici olarak en tecrübeli
senin
zaten öyle şeyler.
adamsın.
bildiğinden çok daha iyi
Bak
Ha
biliyorum, ona emin ol.
Bışar şunu soracağım sana.
benden iyi biliyorsun. Ha bravo yani.
Fatih Terim'in görevi midir ya para vermek?
Evet.
Fatih Terim'in görevi değildir para vermek.
Fatih Hoca diyor ki benim sicil numaram, ben Mustafa Cengiz'den daha eski Galatasaraylıyım diyor.
Fatih Terim'in Fatih Terim'in görevi yöneticiymiş gibi vasıflarda bulunmak da değildir. Fatih Terim'in görevi saha içidir.
Ben Mustafa Cengiz'den...
Fatih Terim bugüne kadar
Hayatım,
Aa,
Kerem bu kadar formdaysa niye
canım,
seni tebrik ediyorum.
oynatmamıştır?
Seni
canım kardeşim.
Bak
Yeri
tebrik ediyorum.
ne olursa
geldi mi verir abicim.
Bak şimdi bak.
olsun.
Yeri geldi mi verir. Bırakın abicim.
Bak Fatih Terim'i bir dakika dursana.
Anket yap.
Ya bir dakika, bir dakika durur musun?
Fatih Terim mi daha büyük Galatasaraylıdır Mustafa Cengiz mi?
Bakın sevgili izleyiciler bak.
Bir dakika dur, bir dakika, bir dakika, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Seni destekle bir şey söyleyeceğim. Fatih Terim'in görevi midir para vermek? Evet, Fatih Terim'in görevi değildir para vermek. Fatih Terim'in görevi midir yöneticiliğe soyunmak? Onun da görevi değildir abi, kusura bakmayacaksın.
Değildir. Bu kadar basit. Bu kadar basit.
Kusura bakmayacaksın.
Yöneticiler bak ailelerinden uzak kaçıyorlar. Bakın sevgili izleyiciler, benim yaptığım şeyi ben çok iyi biliyorum.
Saçma sapan muhabbet yapıyorsunuz abi. Hiç alakasız yani.
Rüzgara karşı, fırtınaya karşı savaş veriyorum. Evren Turhan, E- Ertem Şener.
Ya ne savaşıyoruz? Bunun savaşı yok.
Daha basında, basında Fatih Terim'in arkasında duran onlarca spor yazarı var.
Kim duruyor arkasında ya?
Ama ben doğru bildiğinden şaşmayacağım. Doğru bildiğinden şaşmayacağım.
Biz her şeyi biliyoruz kardeşim.
Fatih Hoca formsuzsa formsuzsun diyeceğim.
Benim şu
Verecek.
Yöneticilik yap, yapmayacaksın, saha içinde kalacaksın diyorsam bunu yapması gerektiği içindir.
Ne?
Buna inanmasam söylemem.
Sen kaç yaşındasın?
yirmi dokuz yaşındayım. Rahatsız mı oldun? <laughs> Ya bunun yaşla ne alakası var?
Hayır. Hayır hayır hayır. Bak yaşına göre çok zeki, çok bilgili, çok donanımlı,
Estağfurullah.
akıl yaşta değil baştadır güzel kardeşim.
çok bilgili. Bak o başka bir şey. Bak baş...
Akıl yaşta değil baştadır.
Ya tamam.
Adamın yaşından vurmaya çalışma. Bu şeylere girmeyin.
Senin yaşın başında ben onu biliyorum da bak başka bir şey söyleyeceğim. Başka bir şey söyleyeceğim ben. Ben başka bir şey söylüyorum. İzleyicilerimiz çok sağ olsunlar, var olsunlar, fotoğraflarını göndermeye devam ediyorlar. Bak sana bir şey söyleyeceğim. yirmi dokuz yaşındasın ya. yirmi dokuz yıl değil, Fatih Hoca elli yıldır, yarım yüzyıldır Galatasaray camiasının içerisinde. Bu adam cebinden de verdi, hayatından da verdi, çocuklarını da göremedi. <clears throat> Tamam mı? Bak hiçbir şey yapamadı.
Şimdi bak, şimdi bak.
Mustafa Cengiz de kimse kusura bakmasın.
Onu diyoruz abi zaten ya.
Bak.
Bak Ahmet Nur Çebi ile, bak çok özür dilerim bir dinle ne olur.
Şimdi, şimdi ama bir konuşturmuyorsun ki beni.
Aynısını Sayın Ahmet Nur Çebi ile, ya ben bir, bir şey söyleyeyim müsaade et.
Tamam sen söyle sonra ben söyleyeyim.
Sayın Ahmet Nur Çebi ile Sergen Yalçın'ı da aynı kefeye koymam. Sergen Yalçın daha büyük Beşiktaşlıdır.
Evet.
Emre Belözoğlu'yla Ali Koç'u da aynı kefeye koymam.
Çok yanlış bu.
Emre Belözoğlu daha büyük
Çok büyük bir yanlış peş.
Abicim bak.
Fenerbahçelidir. Bu
Bak böyle bir şey olmaz.
Bu
ya bu benim fikrim.
Bak bak
dünyada, bu dünyada
Sana göre
Doğru söylüyor.
hepimiz
Hakkari'nin,
yanlış.
Ertem doğru söylüyor.
Hakkari'nin bir
bak bunlar çok romantik
Allah Allah.
dakika bir dakika bir dakika
laflar,
Ertem doğru söylüyor.
aynen
realist değil.
Bravo Ertem.
öyle aynen öyle.
Çok güzel örnek verdin.
Sadece bitirmek, bak beklemek istiyorum.
Bir, bir, bir,
Ne olur bana
Çok güzel örnek verdin.
bir, bir, bir dakika bir dakika dur.
müsaade et.
Hep sen konuştun.
Çok güzel örnek verdin.
Bak şimdi güzel kardeşim.
Söyle canım.
Kimsenin elinde kimin daha büyük taraftar olduğuyla ilgili bir terazi yok. Kusura bakmayacaksın.
Taraftar demiyorum.
Bak kimin daha iyi Galatasaraylı, kimin daha iyi Fenerbahçeli, kimin daha iyi Beşiktaşlı olduğuna burada sen artistlik yapıp da karar veremezsin.
Elini vicdanına koyar mısın? Elini vicdanına koyar mısın?
Rize'nin köyündeki bir adam veya Hakkari'nin köyündeki bir adam,
Heh. E, artistlik yaparak falan diyor ya.
Bağır.
bak ya öyle yapmayacaksın. Rize'nin köyündeki,
Artistlik yaparak.
E,
benim köyümdeki bir adam Ali Koç'tan da daha büyük
Bana mı dedin artistlik yaparak?
artist.
Fenerbahçeli olabilir.
Bana mı dedin artistlik yaparak?
Bak bir şey soracağım.
Ertem artistlik yapma ha.
Burada romantiklik yapıyorsun. Tamam.
Şimdi romantik
Artist.
Yapma böyle.
Yaptım.
romantik konuşmaya bayılıyorsunuz.
Ertem hayatta yapmaz. Yıllarını
Yaptım.
Bu hayatta
vermiş bu
Bir dakika.
hepimiz,
işe.
O daha büyük Galatasaray, o daha büyük Fenerbahçeli.
bu hayatta hepimiz, bu
Artistlik de
Yok ya.
hayatta hepimiz, bak bu
yaptım. Romantik bir dakika dur.
Adam cebindeki bak.
hayatta hepimiz evimize ekmek
Artistlik de yaptım.
Bak, bak adam yönetici.
götürmek için, para kazanmak için yaşıyoruz. Bu adamlar hem zaman hem para veriyorlar o küçümsediğiniz yöneticiler.
Bir dakika abi. Abi kakafoni yapma. Bak şimdi bak bir dakika dur bir dakika.
Ya Rize'deki adam, Rize'deki adam diyorsun, Malatya'daki bilmem ne
Bak şimdi Ali Bey.
Ha.
adam diyorsun, Bursa'daki bilmem ne adam. Bak kardeşim, bu adamlar sahalarda terini dökerken oradan pro tüttürerek Ben Galatasaraylıyım demek olmaz.
Bak Ali Bey bir saniye dinler misin? Ali Bey. Bak Ali Bey.
Yapmayın. Bu işin artisti
Bravo, bravo Ertem.
Ya ne alakası var sahayla bunun ya?
falan yok. Pro tüttüren adam Galatasaraylı olamaz.
Sahaya çıkın. Tamam.
Sahada
Doğru söylüyor Ertem,
Abicim
ter döken adam
aynen.
o zaman o zaman bedava oynasın.
Galatasaraylı olur. Yapmayın.
Bak bunlar romantik laflar.
Bırakın abicim.
Bırakın.
Bravo Ertem.
Bırakın bu işleri ya.
Bırakın bu bak.
Artist gibi de adamsın bu
Bu
Bana edebiyat yapmayın ya.
ara ha.
Ne artisti, ne bilmem nesi.
kapitalist düzende futbolcuların para alarak bak şimdi Allah aşkına ya Luyindama çocukluktan mı Galatasaraylı?
Ha. Ya Luyindama'yı.
Muslera doğduğundan mı Galatasaray?
Ya ne Luyindama'sı?
Abi saçmalamayın ya.
Ya o ayrı bir şey, o ayrı
Bak
Saçmalamayın.
konu.
Bak bir şey söylüyorum bak.
ben sana diyorum ki, ben diyorum ki rahmetli Metin Oktay'dan bile daha büyük ve daha efsane birinden bahsediyorum ben diyorum sana.
Hepimiz bu hayatta evimize ekmek götürmek için biz hepimiz hepimiz bu hayatta evimize ekmek götürmek için yaşıyoruz. Bu adamlar
Allah Allah, anlamıyor ki.
Herhalde.
kazandıkları parayı çoluğunun çocuğunun rızkından.
Kardeşim senin bugün anlama da, anlama düğmen mi abi?
Bak buna Ali Koç da dahildir. Sevgili Başkan Ali Koç, seni çok eleştirdim. Ama <laughs> senin kadar Fenerbahçeli kimse yok. Neden biliyor musun?
Niye?
Sen cebinden, şirketinden milyon milyon liralar para veriyorsun Fenerbahçe için.
Aziz Yıldırım?
Aziz Yıldırım da buna dahildir. Aziz Yıldırım da buna dahildir.
Ali Şen?
Ali Şen de buna dahildir. Benim anlatmaya çalıştığım
Hepsi veriyor abi, yeri
Tahsin Kaya?
şu.
geldi mi?
Ya bir şey söyleyeceğim.
Siz, siz Allah vermiş, bak Allah vermiş futbola dair yeteneğiniz yok.
Bir dakika.
Ama gönlünüzden kendi takımlarınız için zaman ve para veriyorsunuz.
Şimdi beni dinler misin?
En büyük takımcılaşlık
Beni dinler misin?
Abi sen
budur.
Yeri
hepsini dinliyoruz abi.
Abi olur iki saattir konuşuyor.
geldi veriyor zaten, hepsi veriyor.
Abi bir şey,
Ha,
Sana bir şey
ben bir şey söyleyeyim. Bir dakika dur.
bak başka bir
söyle.
Abi
son bir şey söyleyeyim.
Yeri geldi mi Emre de para
bir dakika dur ya.
Evren Turhan diyor ya
verir, Sergen de
Allah vallahi kalkabilirim.
sen kimsin?
verir. Sergen de verir, Emre de verir.
Galatasaray'ın içinde şu anda mevcut bulunan bazı yöneticiler çok iyi bilir. <coughs> Benim Galatasaray için bedavaya yaptığım, ücretsiz diyeyim, bedava demeyeyim, ücretsiz gönülden yaptığım hukuki destekleri.
Bol bol fotoğraf verelim.
Ama o, biraz, biraz da kendisi hukuki de, şey yapsın, kendi desteğini şey
Ya onlar ayrı, onlara...
Onun varlığı yeter,
yapsın.
Onlara.
Galatasaray'da top oynamış zamanında adam terini
Ya ben zaten oynamışım.
Tamam bedava oynasaydı.
dökmüş ya. Terini dökmüş.
Oran ekmeği.
Niye
Bedava oynasaydı.
Ya kardeşim profesyonelim ben
bedava oynasın ya?
Ben niye bedava yapıyorum?
ya.
Ben profesyonel, ben
Allah Allah.
Fotoğraf verelim bol bol.
profesyonel değil miyim?
Şimdi
Yapma abi.
Yaparım işte, ben Galatasaraylıyım, sen değilsin.
Dışarıdansın sen.
arkadaşlar
Ya hasta mısın sen?
Bir dakika dur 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 dur. Bir
Futbolcuyum ben ya.
Tamam ben de,
dakika bir dakika bir dakika.
Ekmeğim benim.
Abi bir dakika.
ben de bu işin ekmek yiyorum.
Bedava mı oynayacağım ya?
Ben bedava yaparım.
Bir dakika bak şimdi bak.
Sen bedava oynatıyorsun.
Bak ben
Bak Ertem.
Topçuları bedava mı oynatıyorsun?
bak Galatasaray'ın bir yıl avukatlığını bedava yapmaya razıyım.
ama çok üst üste biniyor.
Hadi sen de bir yıl bedava oyna.
Tamam. Çok üst üste biniyor. Çok üst üste biniyor Emre.
Şimdi bak.
Biz hiç paramadan almadan oynadık. Sen biz
Ben yaparım.
Evren hocam bir Emre Bol konuşsun.
bu kareleri öyle
Emre Bol.
Şimdi bak bir şey söyleyeceğim.
boşaltmadık.
Yaparım ben.
Şimdi sen bak bak bu terazi elini bak
Emre konuşsun. Evet.
Bedava yaparmış.
ne kadar büyük yanlış olduğunu söyleyeceğim sana.
Ha.
Şimdi Ali Bey Allah razı olsun Fenerbahçe'ye bir sürü para verdi değil mi cebinden?
Öyle artistlik yaparak falan diye konuşma da.
Ha.
Evet.
Bir, bir sürü para verdi cebinden adam.
Evet.
Gitti helal olsun Allah razı olsun diyoruz.
Bravo Ertem.
Fakat bir yerde bir köyde Hakkari'nin bir köyünde bir adam cebindeki yirmi lirasını tek yirmi lirasını Fenerbahçe'ye harcıyorsa benim için daha değerlidir o para.
Tamam.
Tabii ki.
Daha büyük Fenerbahçeliliktir o. Ali Bey kocaman bir havuzun içinde bir damla veriyor. Ama adam cebindeki bütün parayı Fenerbahçe'nin maçına gitmek için veren adam var. Galatasaray'ın maçına maçına gitmek için veren adam var. Onun için eline terazi sakın alma. Bak bu Fenerli Galatasaraylı o daha büyük Galatasaraylı o daha büyük Fenerli sakın deme. Böyle şeyler söyle.
Fatih Terim'le Mustafa Cengiz arasındaki olayı nereye getirdiniz?
Demeyeceksin. Değil mi? Şu sicili getirsene sicili.
Bak, bak, bak.
Bak ben sana söyleyeyim Ertem. Yeri geldi mi Emre de para verir, Sergen de.
Bışar sen burada neredeydin biliyor musun? Kars'ta bir ağaçta portakaldın.
E olsun, ne olacak?
Tamam mı? Kars'ta.
Bak.
Hatta amcam, amcam,
Babam portakal sever miydi?
Allah a, babam port, o bizim orada portakal yoktu.
amcam ellerinden öpüyorum. Amcam bile belki orada portakal olmuş olabilir.
Yoktur. Bizde portakal yoktu.
Sen değil. Niye Kars'ta portakal yok mudur?
Yoktur ya.
Yoktur tabii canım, Akdeniz.
Abi soğuk iklim, soğuk iklim orası.
Ne işi var Kars'ta?